Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün nasıl bir video çekiyoruz? Evrenden almanız gereken mesajları okuyacağımız bir açılım olacak. Yine sadece tarot kartlarını seçtim. Siz böyle enerjinizi yolladıkça diğer kartları da seçeceğim. Hem sizin enerjiniz de daha çok karışmış olur. Hem de o anda belki soru sorarım, cevap alırken daha güzel olur diye sadece tarot kartları var şu anda önümde. İki tane deste hazırladım. Bakalım evren size ne söylemek istiyor? Ne yapmanız gerekiyor? Ne yaparsanız daha hızlı sonuç alırsınız. Bunlara bakacağım. Şimdi bir gözümüzü kapatalım. <clears throat> Kendimizi beyaz bir sinema ekranında hayal edelim. Sanki kendimizi bir sinemada izliyormuşuz gibi. Sonra kendimize şunu soralım. Diyelim ki şu anda ne yapmalıyım? Şu anda ne yaparsam öne geçerim. Şu anda evrenin bana söylemek istediği, yapmam gereken, yapmadığım şey nedir deyin. Ve orada işte çiçeklerden bir tanesini görürsünüz. Ya da renk böyle ışıldar şöyle bir güzellikle. Şimdi ben ne yapıyorum? Pembe çiçeği seçen arkadaşlarla başlıyorum. Eğer buraya kadar karar veremediyseniz lütfen burada durdurun. Merhabalar arkadaşlar. Dur şöyle bir düzelteyim de. Heh. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bakalım ne yapmanız gerekiyormuş. Tamam. Tamam. Şimdi öncelikle sürekli kafanızı meşgul eden, sürekli kafanızdan çıkaramadığınız bir durum var ve bu durumla ilgili artık endişeleniyorsunuz. Tamamen ümidi kesmiş olabilirsiniz. Artık bu işin gerçekleşmeyeceğine dair inancınız tamamlanmış olabilir. Yani artık kesinlikle hiçbir şekilde olmayacak. Özür dilerim, öksürüyorum da bu aralar çok. Kesinlikle bu işin artık olmayacağına dair bir kendi kafanızda bunu netleştirmişsiniz. Fakat kartlar bana diyor ki arkadaşın yanılıyor. Sadece o yolu aydınlatan güneşin doğmasını beklemeniz lazım. Ya da sizin yönünüzü değiştirip başka tarafa bakmanız lazım. Yani mesela atıyorum şu an Türkiye'de güneş yok diye dünyanın bir yerinde yine güneş doğmuyor değil. Tamamen bambaşka bir plan için evren sizi hazırlıyor şu anda. Ve siz o hazırlığın içerisinde olduğunuz için ümitsizsiniz. Bana diyor ki lütfen arkadaşına söyle endişe etmesin. Hiçbir şey için şu anda endişe etmesine gerek yok. Şimdi şöyle bir şey var. Bazılarınız kendi içerisinden ben beğenilmem, beni hiç kimse istemez zaten. Ben işte elimden geleni yapsam da yaranamıyorum.
Bir şeylerin olduğuna dair bu deste ümitsiz. Tamam mı? Yani bir konularda ümitsiz, kendine olan özgüvenini kaybetmiş, bir dangalak sebebiyle de bu gerçekleşmiş olabilir. Yani size hak etmediğiniz şeyleri söyleyerek sizin gururunuzu kırıp sizi incitmiş olabilir. Siz de inanmadığınızı söyleseniz bile içten içe canlarım aslında duygularınıza sirayet etmiş bu. Enerjinize geçmiş. Dolayısıyla kendinizi böyle bir buruk hissediyorsanız hiç alakası yok diyor. Sen diyor çok önemli ve özel bir insansın. Bu benim kartların, yani tarot kartlarının size net bir mesajı. Çok özel bir insansın, önemli bir insansın. Artık buna takılma. Şimdi özellikle sizin artık hayatınızda bir şeylerin olmaya başladığı dönem geliyor. Zaten kolektifte bunu sürekli görüyorum. Bir şeylerin olmaya başlama zamanı. Ama bu olacak olan şeylerle ilgili bana şunu söylüyor. Diyor ki hazır olduğunuzda, ki ben bir kısmınızın aşk için özellikle hazır olduğunu görüyorum zaten. Özellikle aşkla ilgili hazır olduğunuzda karşınıza bir sürü yenilik çıkacak ve yeni adaylar çıkabilir. İlişkiniz olsa bile yeni adaylar karşınıza sıklıkla çıkabilir. Çünkü frekansınız yükselip değişmek üzere. Çok çok az kaldı. İlişkisi olmayanlar için bir ilişki. İlişkisi kötü gidenler için de partnerinin artık gözünü açma zamanının geldiğinden bahsediyor. Çünkü hemen kapılabilirmişsiniz. Şimdi uzun zamandır ertelediğiniz bir konuşmayı ama birisiyle yapmanız gerekiyor. Atıyorum işte iş yerinde birisi sizi sürekli rahatsız ediyor. Siz işte bunu sürekli içinize attınız ya da işte sevgilinizle ya da anneniz babanızla, hiç fark etmez. Bu konuşmanız gereken konunun konuşulacağı zaman gelmek üzere. Yani kendiniz bunu hazırlayın. Bu konuyla ilgili bir düşünün. Artık sadece siz zarar görmeyin. Bırakın insanlar da ellerinden geleni sizin için yapsınlar. Bana bundan bahsediyor. O konuşmayı yapın. Ama hiç görüşmüyorsanız değil, atıyorum sevginiz, flörtünüz, yani hayatınız istediğiniz gibi gitmiyor. Yani de ki ona ben böyle olmanı istemiyorum. Tamam mı? Bunu söyleyin çünkü o sizin ne istediğinizi bilmediğinden bahsediyor. Açık ve net olun, isteklerinizi ona bahsedin. Yapıp yapmama konusunda bir şekilde yapacak ya da sizin olmayacağınızı anlaması lazım. Tamam. Sezgilerinize güvenmeniz gerekiyor. Bir kadının tavsiyesini dinlemeniz gerekiyor. Sizden yaşça büyük olması büyük bir ihtimal. Sizden yaşça büyük bir kadının tavsiyesini dinleyin. Onun size söylemek istediği bir şeyler var. Korkmanıza gerek yok. Yanlış hareket ediyorsunuz korktuğunuz zaman. Destenin mesajlarından biri bu. Diyor ki senin arkadaşın korktuğu zaman yanlış hareket ediyor. Lütfen o korkuyu bıraksın. Kendini rahat bıraksın. Yaratıcıya teslim olsun. Artık dininiz her neyse. Her türlü dine, dile, ırka, her şeye saygım var gerçekten. Zaten kimim ki saygım olmasın. Şimdi Canlarım, bir dönem gelecek ve siz o dönemin içerisinde çok yoğun olacaksınız. Sürekli bir şeylerle uğraşıyor olacaksınız ve bu uğraşlar ve çabalar sizi darlayacak. Diyor ki şu anda iş olmayan arkadaşlar için müjde, çok yoğun <laughs> çalıştığınız bir işiniz olacak. Dolayısıyla şu anı kendine ayır. Şu zaman senin için özel olan şu zamanı bir değerlendir. Bir kaderinle ilgili düşün. Yarın ne yapmak istediğinle ilgili düşün. Paranla ne yapacağını düşün. Bunları diyor imajine et, kararını ver. Hayatın eğer şu an yolunda değilse, işsizlikten dolayı çok üzgünsen, paramparçaysan, işte doğru saatte kalk, doğru saatte yapman gerekenleri yap. Yani kendini bir rutine ve düzene oturt ki rutin sana yaklaştığı zaman kırılmayasın, bükülmeyesin, zorlanmayasın. Bana bundan bahsediyor. Şimdi insanların size hayran olduğunu söyleyebilirim. Siz kendinize hayran <laughs> değilsiniz ama insanlar size hayran. Sizin bir şeyleri yapma şekliniz çok naif ve güzel. Bunu söylememi istedi. Elinize geçecek olan fırsatları görmek için rahatlamanız gerekiyor. Ben meditasyon önerebilirim bunun için size. Zaten kanalda meditasyon videoları da zamanı geldiğinde yayınlayacağım. Ama bir meditasyon yapmak, dua etmek, namaz kılmak artık sizi ne rahatlatacaksa. Ne bileyim duşun altında ağlamak hiç fark etmez. Bir rahatlayıp o enerjinizi boşaltmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi size aslında güzel haberler de var. Zorluklar uzaklaşacak. Bu zorluklar sürekli böyle devam edecek değil. 2022'nin 6. ayına kadar yine böyle bir bunalımlar, sıkıntılar falan var. Tabii ki bakın zamansız bir zamanda niyet ediyorum. Diyelim ki sen bu videoyu 3 sene sonra izledin. O zaman sana şunu söyleyebilirim. 3, 3,5 bir ay kadar daha yine bir şeyler var. Ondan sonra bir rahatlayacaksın, ferahlayacaksın. Oh be diyeceksin, bıkmıştım artık. Her şey yerli yerine ve düzene oturacak. Mesela para konusunda borçları olanlar ve sıkıntıları olanlar için şunu söyleyeceğim. Öyle bir güzel denge oturacak ki, öyle bir güzel şeyler olacak ki, öyle bir kendi kendine çözecek ki diyeceksiniz ki ya keşke canımı sıkmasaydım, öyle üzülmeseydim. Hani bir çaresi, bir dert varsa çaresi de vardır deseydim. Kendimi çok üzmüşüm boşuna diyeceksiniz. Lütfen üzülmeyin. Şimdi canlarım burada size aşık birisi var ama bu sizin umurunuzda olan bir kişi gibi durmuyor <laughs> burada. Şöyle bir kartları sıralıyorum da. Yani pek şansı da yok maalesef ama yine de söylemek istedim. Yok, bu kişinin şansı yok ama aşık işte. Yapacak bir şey yok. Ve bir şeylere bir eğitim almak, bir şeyle uğraşmakla ilgili doğru bir zaman. Tam bir şey başlamak istiyorsanız başlayın. Kendi çabanızla da olsa, atıyorum resim çizmek istiyorsanız alın ve deneyin. Ya da işte yapboz yapmak istiyorsun, ya da işte yogaya başlamak istiyorsun, ya da işte Bilmiyorum artık ne yapmak istiyorsanız, eğitim almak istiyorsanız, eğer şu anda maddi durumunuz yeterliyse onu alın. Çünkü şu zaman sizin için zamanın bereketli olduğu. Çünkü sonradan dediğim gibi işiniz olsa da olmasa da bir değişimler oluyor, bir dönüşümler oluyor. Bazı kırılmalar gerçekleşecek kendi içinde ve o kırılmalar başkalaşıyorsunuz. Olduğunuz kişiden başka biri olmaya zorlanıyorsunuz ama daha güzel birisi olacak. Daha hoş, daha sevimli, oh be diyeceksiniz, hayat buymuş. Emin olun bunlar yaşanacak. Sadece bir iki zorluk daha var. Bakın zaten bana iki tane onlu verdi. Tamam mı? Yani iki tane kapanış var. Bir tanesi bir kere ben aşk meşk konusunda artık bir düzene gireceğinden bahsediyor. Ama bunun için çok telaşlanıp yalnız kalma korkularınız varsa işte onun gibisini bulamam. Öyle bir de bulursun ki. Bulacaksın zaten ya da işte o sana gelecek. Artık burada olayın gidişatı önemli değil canlarım. Yani olayın ne olduğu önemli değil. Olayın sonucu sizin en yüksek hayrınıza çalışacak olan bir güzellik. Şu an göremediğiniz bir güzellikten bahsediyor ve burada kadınlar elinden bir sürü yardım al. Kadınlardan yardım istemekten çekinme diyor bana. Kadınların hayatındaki dokunuşlarını fark et. Cinsiyetten bağımsız olarak kadınların size uğurlu geleceği bir zamandan bahsediyor bana. Ve gerçekten çok yoğun olacaksınız. Çok hızlı bir şeyler yapmanız gerekecek. Sürekli bir şeylerle meşgul olacaksınız. Şu zamanı iyi değerlendirin, sevin, işte bir diziye başlayın. Böyle şeyler yapmanızdan bahsediyor ve bana şundan bahsediyor. Şans eseri ele geçecek bir para. Bu parayı iyi değerlendirin. <clears throat> Yatırım yapacağım diye uğraşmayın. Bir şey, maddi sonuçlu bir şey almanız tavsiye ediliyor. Bilmiyorum artık ne yapabilirsiniz ama bir sonuç yani ya bir eşya almak istiyorsanız onu almak gibi ya da işte altın bir şey almak gibi, yani takabileceğin, kullanabileceğin bir şeyden bahsediyor. Bunu yapmanız tavsiye ediliyor. Evet canlarım. Okuma kendi kendine aktı. Başka kart seçmeme gerek kalmadı. Çünkü kendi içinde çok tutarlıydı. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer açımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Merhabalar ikinci deste. Ben de bunu seçmiştim. Çok heyecanlıyım. Bakalım. Biliyordum, biliyordum. Çok güzel. Şükürler olsun.
<laughs> Şimdi bir kere bu destede şöyle bir şey var. Maksimum ve minimum noktaları çok fazla. Yani bir şey ya tam tepede ya da en diplerde. Dolayısıyla burada bir düzensizliğin içerisinde düzen var. Neden? Dengeye getirmek için bir kıracak bazı şeyleri ve o araziyi boşaltacak. Ve yerine çok büyük binalar yapmak isteyen enerjiler var. Dolayısıyla siz bu aralar korkunç rüyalar görüyor olabilirsiniz. Sürekli tedirgin hissediyor olabilirsiniz. Geceleri uyanıyor olabilirsiniz. Ne bileyim, hiçbir şey yokken aniden moraliniz bozuluyor, siniriniz bozuluyor olabilir. Neden? Çünkü yıkması gerek. Bir şeyin yıkılması için de büyük bir enerji lazım. Bir dinamit gibi patlatmak mesela. Böyle düşünebilirsiniz. İçinizde böyle bir şey var. Yeni başlangıçlar var ve tamamen bitecek olan şeyler var. Ben burada kendine bir konuda hiç şans vermediğinizi görüyorum. Bu konu nedir? Artık herkesin kendi hayatı için fark, değişkenlik gösterir ama kendinize bir sorun. Uzun zamandır hep içinizde olan ama yok ya olmaz dediğiniz ne varsa artık bunu yapmak için zorlanıyorsunuz. Bunu yapmanız gerekiyor ya da onu zaten başlayıp bırakmış da olabilirsiniz. Bunun için bir cesaretlendirme var. Çünkü bir değişim için her kapıyı deneyeceksiniz ve en sonunda oraya gelip orayı açacaksınız. Hem kapı kolu var. Yani bir kapının kolunun ucuna değmişsiniz ama bir kuvvet lazım ki o kapı açılsın, bu kapı açılacak. Bunun dışında parayla ilgili yeni gelişmeler var. Belki miras bekleyenler için bu mirasın gelmesi, bu mirasla ilgili pozitif ve sevindirici haberler olabilir. Kendinize sahip çıkmak. Belki o kadar mutsuzsunuz ki bazılarınız öz bakımını ihmal ediyor olabilir. Eskiden kendine çok iyi bakarken artık kendiyle hiç ilgilenmiyor olabilir. Eskiden böyle şıkır şıkır gezerken artık yapmıyorum. Artık canım hiçbir şey istemiyor. Yapsam da içimden gelmiyor diyenleriniz olabilir. Bekleyin, değişecek, gelişecek ve güzelleşecek. Bu aralar bu desteği dinleyen arkadaşlarım hayatında biri varsa da yoksa da kendilerini hem ilişkinin içinde hem dışında yalnız hissediyor olabilirsiniz. Bana diyor ki bu senin kendini tamamlama zamanın. Yani burada şöyle bir sır var burada. Yalnız yalnız doğruları söylemeye niyet ediyorum. Doğru kelimeleri bekliyorum canlarım. Bana burada diyor ki hiç tanımadığın ve bilmediğin duygulara erişeceksin. Yani aşık olmadığın gibi aşık olacaksın. Daha önce içten gülmediğin gibi güleceksin ya da acı çekmediğin gibi acı çekeceksin. Fakat hepsi senin en yüksek hayrın için gerçekleşiyor. Dolayısıyla içinde neyin yokluğunu hissediyorsun? İşte geçinemiyorum. Tamam. Demek ki daha iyisi olacak. İşte atıyorum sevgilim yok ya da işte bana kötü davranıyor. Tamam, hiç deneyimlemediğim bir ilişki hayatına girmek üzere. İşte Biraz inat edin, tamam mı? Şunun için inat edin. İstediklerinizi almak için inat edin. Hayat içerisinde. Mesela sevgiliniz var, sizinle ilgilenmiyor. O zaman söyle bak, diğer destede de bu vardı. Demek ki iletişimle ilgili bir durum var. Açık ve net konuşmak. Yani ben bunu istiyorum. Sen bunu gerçekleştirmiyorsun demek. O da yani her ne yaparsa yapsın dik durmak. Bakın burada aslında imparator çıktı. İmparator plan yapan, planının doğrultusunda giden, bundan çekinmeyen, disiplinli, aklına koyduğu şey yapan birinden bahseder. Burada bütün kartların ortasında ve aslında en çok enerjiyi, en çok desteklenen kart da bu. Diyor ki sen bir imparator enerjisiyle hareket et. Dördüncü kart burada organizasyon olarak geçiyor ama imparatordur aslında bu. Ve dolayısıyla kendinin şeyi ol, kendini yönet ve yanındaki insanları da hayatta istediğin gibi yönetmeye gayret et. En azından söyle diyor. Bu ama eşiniz de olabilir, çocuğunuz da olabilir. Yani işte atıyorum tabağı kaldırdı. Yani istemekten çekinmeyin. Bana bundan bahsediyor. Şimdi uzun zamandır belki şunu söyleyeceğim. Mesela atama haberi bekleyen arkadaşlar varsa da işte eğitim durumu ile ilgili bir içeyim. Kusura bakmayın, biraz öksürüyorum bu aralar. <clears throat> Boğazım kuruyunca içiyorum. Şimdi diyor ki mesela eğitimle ilgili ya da işte atamayla ilgili ya da işte üniversiteyle ilgili artık beklediğiniz ya da işle ilgili bir haber, eğitim ama bu işin başlangıcı, yani eğitim almanız gereken ya da uğraşmanız, zanaat da olabilir bu, sanat da olabilir bu, hiç fark etmez. El yordamıyla yaptığınız herhangi bir şeyle ilgili eğitim alma ya da işte ona başlama fırsatını elde edeceksin. Ama yavaş yavaş olur. Ne kadar çalıştığınla orantılı. Elinde sonunda bu şey gelir. Sen bu şeye sahip olursun ama canına tak etmesi lazım. Dolayısıyla hızlı olması için elinden geleni yap. Hep bu kart çıktığında ben bunu anlarım yani. Bu öyle bir anlama geliyor. Tamam olacak ama sana bağlı. Kaderinin bir yerinde var. İstersen 15 sene sonra al, istersen bir sene sonra al. Biz karışmayız derler canlarım. Ailenizle bir araya gelip bazı konular konuşulacak ve önce içiniz sıkılsa da sonra bunun sizin için hayırlı olduğunu anlayacaksınız. Yani yaşanmış da olabilir, yaşanacak da olabilir. Her ikisi de mümkün. Kartların dizilimi itibariyle baktığım zaman. Ve canlarım, tamamlanacaksınız. Hayalleriniz gerçek olacak. Korkmanıza gerek yok. Zaten bana tamamlanma kartını verdi ve aslında seziyorsunuz da bunu ama işte dediğim gibi kendinizi yeniden doğurduğunuzu düşünün. Gerçekten bazı spiritüel gelişimler böyledir. Bir çocuk doğurmak kadar zor, acılı ve sancılıdır. Hatta fiziken de sizi yorar, işte bilmiyorum, fiziki sonuçları da olabilir.
Böyle bir şeye inanmıyorsanız kadersel olarak hani Allah bir şey vermeden önce sizi zorlayıp yorabilir. Belki daha iyisini, belki kıymetini anlayın diye bilemiyorum. Ama böyle bir şey var. Üstünüze gezinen kara bulutlar bir gün dağılacak. Arkasındaki güneş kendini gösterecek. Çünkü güneş saklanamaz. Sonuç olarak sizin de başınıza gelecek pozitif nitelikler saklanamayacak. Bundan korkmayın, merak etmeyin. Ve özellikle çoluk çocuk konusunda üzgün olan, belki çocuğu olmayan arkadaşlar varsa lütfen ümidinizi kesmeyin. Lütfen üzülmeyin. Lütfen canınızı sıkmayın. Kendinizi rahat bırakın, akışa teslim olun. Bundan bahsetmem gerekiyordu ve <clears throat> yine burada geçen tamam bir erkeğin sözünü dinlemek. Sizden yaşça büyük birinin bir konuyla ilgili tavsiyesini dinlemeniz gerektiği söyleniyor. Bu da size fayda sağlayacaktır. Bakın burada çok fazla liderlikle ilgili kartlar dönüyor. Bir şeyler aslında nasıl anlatacağım bunu? Mücadele etmeniz gerekecek, zorlanmanız gerekecek, isyan etmeniz gerekecek. Bunların hepsini yapacaksınız. Bunların hepsi gerçekleşecek. Çünkü daha iyi bir seni bulmak için hem kendine hem başkalarına meydan okuman lazım. Belki bazılarınız için hiç alakası, şöyle bir şeyler olabilir canlarım. Bazılarınız hiç alakasız bir işe girecek olabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz, kendi mesleğinizle alakasız olabilir. Bazılarınız artık umduğunuz şeyden vazgeçip tamamen başka bir şeye odaklanabilirsiniz. Yani büyük şeyler olmak üzere ve bu büyük şeyler içinizi acıtıyor biliyorum fakat geçecek. O kadar uzun bir süresi yok. O kadar zorlamayacak. Mayıs ayı dedim mi artık o bütün dertlerin uzaklaştığını göreceksiniz Mayıs ayı. Önemli. O zamana kadar belki tanıdığınız bazı insanların sizin tanıdığınız gibi olmadığını anlayınca da içiniz kırılabilir. Bırakın. Bir şey ummadığınızda hayat çok daha yaşanabilir oluyor. Belki birkaç insanın nankörlüğünü de görebilirsiniz ama bundan etkilenmemeniz için şu an şurada bir uyarı var. Her şey sizin o mutlak iyilik ve sonunda yaşayacağınız güzel şeyler için korkmanıza gerek yok. Korkmayın. Bu destenin özeti buydu. Arkadaşlarına söyle korkmasınlar. Evet canlarım. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz eğer. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer açılımlarla görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Korkmayın. Hoşça kalın. Şöyle.